Sevgili izleyenler, Ramazan ayı vesilesiyle iftar yemeklerindeki gezilerimiz devam ediyor. Bugünse Bekilli ilçesine konuk olacağız ve yanımızda ilçe başkanımız var. Hemen efendim bugün Halil Bey, sizinle ilgili böyle Ramazan'la ilgili güzel bir sohbet yapalım.
Halil Karagöz.
Bize birazcık Bekilli'yi bahsedin. Sonrasında ise bugünkü gerçekleşecek iftar yemeğini.
Evet. Bekilli'miz güzel ve şirin bir ilçemiz zaten. İşte ne bileyim üzümüyle, şarap fabrikalarıyla, ondan sonra ne bileyim öğrencisiyle cıvıl cıvıl bir ilçe zaten. Yatırıma açık. Bütün yatırımcılarımız gelmesi gereken güzel bir ilçemiz zaten. Biz de sizleri görmekten önce çok teşekkür ederiz yani. Sizleri zaten devamlı izliyoruz. Onun için teşekkür ediyoruz sizlere.
Bizler de teşekkür ediyoruz. Bugün sizlerle beraber olacağız.
Allah razı olsun.
Akşam il teşkilatı burada olacak. Bu şekilde gezilerine devam ediyor ve farklı farklı ilçelerde beraber olmaya devam ediyor. Bugünse Bekilli'deyiz.
Evet.
Neler yaşanacak, neler olacak?
Bugün güzel bir gün zaten. Ramazan'ın en güzel bir günleri. Yemeğimiz, işte vatandaşlarla sohbet, iyiliğimizde işte sorunlarımızı anlatacak milletvekillerimiz gelecek. Tabii biz burada dertleri anlatırken tabii insanları toplamak, insanları bir araya getirmek bizim görevimiz yani. Güzel bir ortam yapmak için burada misafirperverliğimiz gerekenleri göstereceğiz abiciğim.
Evet, peki Bekilli'deki çalışmalarımız nasıl devam ediyor? Var mı planlarımız?
Peki. Tabii var. Biz artık bundan sonra küçük değil büyük düşüneceğiz.
Evet.
İşte suyu olmayan bir ilçe. Bir dönüm sulaması olmayan bir ilçe. Bunu artık yağmur sularını Bekilli'nin içerisine toplayıp aşağıda bir bölgede işte damlama sulama şeyi yapmak üzere bir gölet DSİ şu anda çalışmalarını yapıyor.
Hı hı.
Büyük bir proje olursa, eğer bu gerçekleşirse Bekilli bir nevi susuzluktan kurtulacak. Artı ondan sonra bir tane ovamız var. Medere Ovası. Buraya da toplulaştırma için bir dilekçe verildi. Orası da toplulaşırsa orada insanlar tarım yapar. Şu anda bizim tarlalarımız zaten parçalı. Ona da bir ihtiyacımız var. Artı ondan sonra bir gölet projemiz daha var. Ondan sonra Gömce, Ekizbaba Sırıklı çevresinde. Bunda DSİ, Devlet Su İşleri şu anda çalışmalarına devam ediyor. Eğer bunlar gerçekleşirse susuz bir ilçeyi yağmurun suyuyla toplamakla büyük bir iş yapacağız. Onun için başka, tabii biz üzümcü bir şeyiz, ilçeyiz. Üzüm,
Üzüm üzerine planlar, projeler var mıdır?
şarap var, işte pekmez, Bu devam ediyor zaten. Burada büyük firmalarımız var. Erdoğan Şarapçılık, Biricik, Küp Şarabı, o bir de şeyimiz var, Nara Şarapçılık var, Gökkaya Şarapçılık var. Bunlar ekonomi olarak güzel bir katkı yapıyorlar zaten ilçemize. Bizler de onlara destek olmak için, onlar bize, biz onlara daha da ileride gelişmesi için çabamızı göstereceğiz yani.
Sayın Karagöz, çok teşekkür ediyorum. Sevgili izleyenler, bugün Bekilli'de olacağız. Az sonra tabii ki il teşkilatı burada olacak. Önemli isimler yine sorunları çözmek, problemleri halletmek ve yine sohbet ortamı yaratmak için burada olacaklar ve iftar yemeğinde bir araya gelecekler. Bu iftar yemeğinde ise bizler sizler için bulunacağız.
Burada bulunan değerli misafirlerimiz, milletvekillerimiz, belediye başkanlarımızın adına, İl Genel Meclis Başkanımız, il başkanımız adına hepsinize hoş geldiniz, safa geldiniz, afiyet olsun. İnşallah Allah yeni sene bir daha öbür yılı nasip eder hepimize. Teşekkür ederim.
Öncelikle hepinizi saygıyla selamlıyorum. Ben Deniz Şamil Çınar, Denizli Belediyesi Başkan Yardımcısıyım. Öncelikle belediye başkanımızın saygı ve selamlarını sizlere getirdim. Onu iletmek istiyorum.
Ayrıca bu akşam bu güzel organizasyondan dolayı da Bekilli İlçe Teşkilatımıza çok teşekkür ediyorum. Allah Ramazanınızı hayırlı mübarek eylesin. Tuttuğunuz oruçlarınızı, yapmış olduğunuz ibadetlerinizi kabul etsin. İnşallah yaklaşan Kadir Gecenizi ve Ramazan Bayramınızı da tebrik ediyorum. Bugün sizlerle birlikte olmaktan dolayı çok mutlu olduğumu belirtmek istiyorum. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Sağ olun.
Çok değerli milletvekilim, il başkanım, belediye başkan vekilimiz, ilçe başkanım, il genel meclis üyemiz, Bekilli Teşkilatı'nın çok değerli üyeleri ve Bekilli hemşehrilerim, ben herkese öncelikle hayırlı akşamlar diliyorum. Afiyet olsun. Evet, 11 ayın sultanı Ramazan ayınızı tebrik ediyorum. Rahmet ayı, bereket ayı, mağfiret ayı olan Ramazan'ın hepimize en ulvi değerlere ulaşmamıza vesile olmasını Rabbimden temenni ediyorum. Evet, teşkilatımızın en önemli özelliklerden birini daha yaşıyoruz. Vatandaşlarımıza bir araya gelme, onları dinleme, hareket olan yerde bereket olur derler. AK Parti teşkilatının da güzel özelliklerinden ve teşkilatlar arasında bu hareketliliği vatandaşlarımızın arasına karışaraktan bir gün daha yaşıyoruz. Ben herkesin Ramazan'ını tekrar tebrik ediyorum. Kadir Gecesi'nden kutluyorum. İnşallah sevdiklerinizle beraber sağlık, sıhhat, huzur içinde de bayrama ulaşırız. Rabbim tekrarını nasip etmesini temenni ediyorum, saygılar sunuyorum.
Çok özel bir aydayız. İnşallah tuttuğumuz oruçları, yaptığımız ibadetlere kabullerin en güzeliyle kabul eylesin. Geçtiğimiz hafta sanırım evvelsi gün Nihat Bey de buradaydı. Teravih için gelmişti. İlçe başkanım beraberdiniz galiba, değil mi? Beraberdi. Böyle 2-3 güne bir inşallah buraya geliyoruz. Yolumuz düşüyor. İftar programı veya başka bir vesileyle. Burada olmak çok güzel. Öncelikle iftar programları tabii her yerde farklı bir yoğunlukla devam ediyor ve diğer vekillerimiz de davete icabet etmek maksadıyla diğer programlara katılıyorlar. O yüzden ben tekrar Nihat Zeybekçi vekilimin, Bilal Uçar vekilimin ve Mehmet Yüksel vekilimin selam ve saygılarını getirdim sizlere. Gittiğimiz her yerde biz yoksak onlar da bizim adımıza selam söylüyorlar. Güzel bir özel bir ay yaşıyoruz. Sofrayı paylaştık, yemeği paylaştık. Bu organizasyonu yapan ilçe başkanıma ve emeği geçen herkese, hakkı geçen herkese teşekkür ediyorum. Bizi bir araya getirdikleri için böyle güzel bir sofrada. İnşallah önümüzdeki günlerde meclis çalışmalarımız sona erdi ve geldiğimiz günden bu yana da ilçelerde teşkilat toplantıları, ilçedeki iftar programları, merkezde belediye başkanımızla beraberiz.
Hakeza böyle günler geçiyor ama Ekim'e kadar, meclis açılana kadar inşallah Denizli olacağız. Yine hep birlikte olacağız. Ben tekrar bu organizasyonda emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Tekrar Allah tuttuğunuz oruçları kabul eylesin diyorum. Ramazan bayramımızda görüşemez isek şimdiden bayramımız mübarek olsun. Ancak vakti olan, fırsatı olan arkadaşlarımıza, kardeşlerimize de bayramın ilk günü Çınar Meydanı'nda valilik, il binası, belediye hepsinin toplandığı güzel bir bayramlaşma merasimi olacak. Katılırsanız orada da inşallah beraber oluruz diyorum. Allah'a emanet olun.
Sayın Milletvekilim, Sayın İl Genel Meclisi Başkanım, Sayın İlçe Başkanım, çok kıymetli Belediye Başkan Yardımcımız, Bekilli Teşkilatımızın çok değerli üyeleri ve çok kıymetli Bekillili hemşehrilerimiz. Hepiniz artık geleneksel hale gelmiş olan AK Parti'nin iftar buluşması sofralarına hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Değerli dostlarım, en sevdiğimiz ayı yaşıyoruz şu anda. En sevdiğimiz ayın adı Ramazan. Bu ayı öylesine çok seviyoruz ki bu ayda birbirimizle bir önceki aylara ya da bir sonraki aylara göre daha fazla yardımlaşıyoruz. Birbirimizle daha fazla kucaklaşıyoruz. Yardıma ihtiyaç duyanları daha fazla görüyor ve onlara daha fazla yardım ulaştırmaya gayret ediyoruz. Bu ayda birlik ve beraberliğimizi daha fazla koruma ve kuvvetlendirme gayretini gösteriyoruz. Üzerimizde çok ciddi sorumluluklar var. Ve Rabbim bize yaşadığımız ömür içerisinde işte böylesine güzel aylar vermiş ki birlik ve beraberliğinizi yeniden tesis edin. Geleceğe daha güzel bir Türkiye bırakmak için, daha fazla çalışmak için bu aylarda daha fazla enerji depolayın istemiş. Değerli dostlarım, Türk milletinin üzerinde hakikaten farklı ve büyük sorumluluklar var. Zannetmeyin ki sadece kendi coğrafyamızda yaşıyor, sadece kendi kaderimizi yaşıyoruz. Bizler bu dünyada yaşayan bütün Türk Cumhuriyetlerinin, Türkiye Cumhuriyetlerinin birer umut ışığı mahiyetindeyiz. Ve bu ışığı asla söndürmemek zorundayız. Bizler bu ışığı nasıl söndürürüz biliyor musunuz? Maddi ve manevi değerlerimizi yok sayarsak söndürürüz. İşte şu anda manevi bir değer etrafında, şu anda dini bir değer etrafında bir arada toplandık.
Ve şu andaki bu birlikteliğimizden geleceğe güzellikler taşımayı hedefliyoruz. İşte bu gibi maddi ve manevi değerlerimize sonuna kadar sahip çıkmak zorundayız. Önümüzde geçireceğimiz çeşitli dönüm noktaları var. Hem Bekilli adına, hem Denizli adına, hem de Türkiye adına. Bu dönüm noktalarının neler olduğunu sizler gayet iyi biliyorsunuz. Bunlardan bir tanesi işte önümüzdeki yerel seçimler. Hemen akabinde gelecek olan genel seçimler. Hiç durmadan çalışmak zorundayız. Hiç durmadan daha güzel hizmet edebilmek adına memleket sevdamızı bu memleketin dört bir köşesine taşımak ve anlatmak zorundayız. Güzellikleri vatandaşımızla paylaşmak zorundayız. Her şeyi, hiçbir gizli nokta kalmadan her şeyi bu milletimizle anlatmak ve onlarla paylaşmak zorundayız. Çıktığımız yol kutsal bir yol. Yürüdüğümüz bu yol doğru bir yol. Rabbim bizleri doğru yolundan ayırmasın. Millete hizmet yolundan ayırmasın. Sizlerle bir araya geldiğimizde sizin bu güzel gören ve güzel pırıl pırıl gözlerinizden bizleri ayırmasın diyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle, hürmetle selamlıyorum. Ramazanınız mübarek olsun. Allah'a emanet olun.
Sayın Karagöz'le sohbetimize devam ediyoruz. Tabii ki Bekilli gerçekten büyümeye açık bir ilçemiz ve yine üzümleriyle, şaraplarıyla birçok yerde dillere destan olmuş bir ilçemiz. Ve tabii ki burada yine Pamukkale Üniversitesi'nin bir meslek yüksekokulu da mevcut ve bölümleri açılacak bildiğim kadarıyla daha da çok büyüyeceğini duymuştum. Sizden de daha detaylı bilgiler alalım ve özellikle altyapılarla ilgili köylerimizde de yine çok büyük bir proje çalışmaları söz konusu. Bunlardan da bahsedelim istiyorum.
Şimdi üniversitemizde 1200 öğrencimiz var. Tabii bizim için bir lokomotif. Burada öğrencilerin her türlü ihtiyaçları, özel pansiyonlar. Bugün özel pansiyonlarda öğrenciler şeyle geliyor yani valizle gelir giderler. Çünkü televizyonu, ne bileyim her ihtiyaçları bütün euro orada. Bu şekilde öğrencilerimiz çok rahat. Önce geldiklerinde küçük bir ilçe sanırlar, sonra ayrılmak istemezler. Yani güzel bir ilçemiz aslında yani. Tabii bizim bölümlerimizin daha çok çoğalması, ek bina yapıldı şu anda. Tabii bunları da istiyoruz tabii. İşte ne bileyim daha farklı şeyler, öğrencilerin yetkin alanları, bunları yapmaya çalışıyoruz. Ve öğrenciler için her türlü kolaylığı sağlamaya çalışıyoruz. Köylerden dersen Bekilli'nin 11 köyü, bir tane beldesi.
Şu anda 11 köyün 9'unun altyapısı zaten bitirdik Allah'a şükür özel idarenin katkılarıyla. Bunun iki tane köyümüz kaldı. Kilit taşları %50, %60. Köylerimiz güzel. Tozdan, topraktan zaten kurtuldular. Tabi bunlar devam ediyor. Bunlar eksiklerimiz tabii tamamlamaya çalışacağız. Başladığımız çalışmalar, yol çalışmalarımız güzel. Güzel yollarımız var. Virajları alıyoruz. İşte ölü nokta dediklerimiz yerler. İşte bugün büyük şehirle beraber özel idare yamaları, kaplamaları yapıyor ilçemizde. Tabi bunlar da güzel, bizi sevindiriyor yani bizlerin daha farklı işte eksiklerimiz tamamlamak. Aslında adım attık, çok büyük hızla yürüyoruz yani. Allah razı olsun milletvekillerimiz zaten, il teşkilatımız bize, koordinatör arkadaşlarımız bize gereken yardımı yapıyorlar yani. Bu kadar.
Çalışmalar hızla, son sürat <laughs> devam ediyor.
Yola devam. Yola devam ediyoruz abicim, Allah'a şükür. Başka işte ürünlerimiz bildiğiniz gibi üzüm. Daha çok insanların buraya gelip görmesi.
Aslında ihtiyaçlar belirleniyor ve o ihtiyaçlar doğrultusunda da çalışmalarımız devam ediyor.
Devam ediyor. Zaten başlamış durumdayız zaten işlerimize. Arkası eksikleri tamamlayacağız.
İnşallah hiçbir eksiği kalmaz Bekilli'nin.
Ben size yok yok biz artık Bekilli'yi aşacağız yani. Biz büyük düşünmek zorundayız. Çünkü dediğim gibi baştan susuz Bekilli, bir dönüm arazisi sulanı bir arazisi olmayan Bekilli. Bu projelerle canlandırmaya çalışıyoruz. Zaten gereken devletimizde, ilimizde bize gereken destekleri veriyor. Hepsine de ayrı ayrı buradan teşekkür ederim. Sizlere de ayrı ayrı teşekkür ederim. Başka televizyona bakmıyoruz artık. Sizlere bakıyoruz.
<laughs> Teşekkür ediyoruz, sağ olun.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Az sonra iftar öncesi de vatandaşlarımızla beraberken yine Sayın Karagöz'le konuşmamıza devam ediyoruz.
Tamam.
Ve tabii ki sevgili izleyenler, bu işler birlik beraberlik işleri. Birlikten kuvvet, dirlikten güzellik doğar derler. Kalabalık ne kadar çoksa o kadar da güzel işler başarma yolunda ilerliyor insanlarımız diyoruz. Ve şu anda yanımızda Yılmaz Karakaya var. Ve aslında Yılmaz Bey Denizli İl yönetiminde ve aynı zamanda da Bekilli İlçe Koordinatörü kendisi.
Evet, aynen.
Buradaki çalışmalar hakkında birazcık sizden de bilgi alalım. Bugün iftar düzenleniyor ve bu iftar birçok ilçemizde olduğu gibi burada da çok güzel bir atmosferde düzenleniyor.
Evet.
Siz neler söyleyeceksiniz bu güzel Ramazan ayında yine birlik ve dirlik devam ediyor.
Tabii başkanımızın da biraz önce söylediği gibi Bekilli ilçesi çok güzide ilçelerden birisidir. Burada da yine aynı şekilde çalışmalarımıza devam ettiriyoruz. Köyleriyle, burada bir tane beldemiz var. Beldemizle, Bekilli ile Topyekün çalışıyoruz. Yine ilçe başkanımız, il genel meclis başkanımız, yine biz de parti olarak koordineli bir şekilde çalışıyoruz. Ben de buranın koordinatörüyüm, Bekilli'nin koordinatörü. Yaklaşık bir yıldır gelip gidiyorum Bekilli'ye. Ara ara, yani haftada 15 günde bir mutlaka tarlalarına, yollarına, taşlarına, dağlarına, her şeyine bakmaya çalışıyoruz. Köylerine de ayrı ayrı hepsine ziyaretlerde bulunmuşuzdur. Şimdi bugün bildiğiniz üzere bir iftar programı yaptık. Hemen hemen bütün ilçelerimizde bunu yapıyoruz. Bugün de Bekilli ilçemizdeyiz. Bekilli ilçemizin halkıyla buluşacağız. Onun için çok mutluyuz. Çünkü ben özellikle koordinatör olmamdan dolayı Bekilli artık benim kendi memleketim gibi, yani kendi köyüm, kasabam gibi oldu. Bekillileri, Bekilli'yi çok seviyorum. Onun için bugün çok mutluyum. Ramazan'ın zaten ayrı bir mutluluğu var. Böyle bir günde Bekillili hemşehrilerimle iftar edeceğiz, muhabbet edeceğiz, çaylarımızı yudumlayacağız. Bu çok güzel bir şey. Yaklaşık yarım saat 45 dakika kaldı iftara. Hep birlikte buluşacağız. Ben çok mutluyum. Buranın koordinatörü olmaktan da çok mutluyum. Şu ana kadar gerek gayri siyasi, gerek siyasi olarak hiçbir problem yaşamadım burada. Burayı gerçekten çok seviyorum. İnşallah birazdan iftarda hep birlikte buluşmak ümidiyle. Hayırlı Ramazanlar diliyorum hepinize, hepimize.
Teşekkür ediyorum. Size de koordinatör olarak aslında aracı olarak çok büyük görevler ve yükler düşüyor.
Tabii ki.
Aradaki o iletişimi sağlamak çok önemli olsa gerek.
Evet. Evet. Evet.
Çünkü en ufak bir aksaklık bütün olayları da etkileyecektir diyorum.
Evet. Evet. Doğru söylüyorsunuz.
Teşekkür ediyoruz efendim. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum.
Sayın Karakaya ile de görüşlerini aldıktan sonra artık iftar zamanı beklemek üzere bizler de geçiyoruz bir köşeye.
Ayağının tozuyla ilçe ilçe gezen AK Parti İl Teşkilatı şu anda Bekilli'de ve yanımızda İl Genel Meclisi Başkanı Sayın Hüseyin Gürlesin var ve aslında bugünle ilgili düşüncelerini hemen öğrenmek üzere mikrofonumuzu uzatıyoruz. Sayın Gürlesin, neler söyleyeceksiniz?
Evet, Ramazan'ın ortasına ulaştık. Ramazan ayında partimizin diğer partilerden ayıran özelliklerinden bir tanesini yine gerçekleştiriyoruz. Halkımızla iç içeyiz. Birlikte onlarla iftar açıyoruz. Bunların ihtiyaçları, dertlerini dinliyoruz. Tabii Ramazan ayı birlik beraberlik ayı. Her ay olduğu gibi ama Ramazan'ın özelliği çok farklı. Bu rahmet ayı, bereket ayını ben öncelikle herkese, ilimize, ülkemize hayırlar getirmesini temenni ediyorum. Dediğim gibi vatandaşımıza bir araya geliyoruz. Her gün farklı bir ilçede teşkilatımızla birlikte vatandaşımızla bir arada iftarlara katılıyoruz. Bence çok güzel oluyor. Hareketli bir ortam. İnsanların hem dertlerinin dinlenmesi için bir vesile, bir bahane oluyor. Ondan dolayı bugün de Bekilli'deyiz. Bekilli vatandaşlarımızla inşallah iftarımızı yapacağız. Allah herkesin yaptığı, tuttuğu oruçları, yaptığı ibadetleri kabul etmesini temenni ediyorum. Bütün deniz halkının Ramazan'ını kutluyorum.
Teşekkür ediyoruz Sayın Gürlesin'e.
Ben teşekkür ederim.
Bugün Bekilli'deki bu iftarda, bu güzel iftarda yine il teşkilatı burada ve ilçe teşkilatı Denizli İl Teşkilatı'nı ağırlıyor ama aslında kimse misafir ya da kimse ev sahibi değil. Bu teşkilat iç içe bir, değil mi?
Evet, kesinlikle, kesinlikle. İşte teşkilatların hem birlikte o kaynaşması veya yerinde ziyaret, vatandaşın dertlerinin dinlenmesi, bu bir doğru hareket. Yanında belki 3-5 tane, 10 tane olumlu hareketleri getiriyor. Ben emeğe geçen herkesten, başta il başkanımız, ilçe başkanlarımız, tabi bunun altyapısında, perde arkasında başarılı kardeşlerimiz, arkadaşlarımız da var. Bundan dolayı ben emeğe geçen bu yemeklerde kimler varsa hepsine ayrı ayrı teşekkür ederim.
Bizler de teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Ve ev sahiplerine iade ziyarette bulunan Başkanımız Avni Örki şu an yanımızda. İl teşkilatı, ilçe teşkilatlarını gezmeye devam ediyor. Bizler ise bu güzel iftar yemeklerinde sizlerle beraber olmaya devam ediyoruz. Neler söyleyeceksiniz Sayın Örki?
Evet, tam böyle ezanlar okunurken söz hakkı bize düşmüş oldu. Bu vesileyle de Allah oruç tutanların oruçlarını, ibadetlerini kabul etsin diye dua ediyoruz. Şu anda Bekilli ilçemizdeyiz. Bekilli ilçemizin güzelliklerini Bekilli'deki vatandaşlarımızla birlikte yaşıyoruz.
Ramazan'ın güzelliklerini onlarla birlikte yaşıyoruz. Biz sanki bir akrabamızın evine koştura koştura gider gibi, yıllardır görmediğimiz, çok sevdiğimiz bir arkadaşımızın yanına koştura koştura gider gibi ilçelerimize gidiyoruz. Ve şu anda buraya geldiğimizde de sanki uzun zamandır buraya gelmemişizcesine bizi özlediğini ifade eden insanlar karşıladı. Bu da bizi ayrıca mutlu etti. Şu anda Bekilli'de görmüş olduğumuz manzara bir sokak iftarı. AK Parti teşkilatımızın hazırlamış olduğu bir sokak iftarı ve bu sokak iftarının yapılmasında da ciddi cesaret sergilemiş bir teşkilatımız var. Çünkü maddi imkanlar biliyorsunuz burada önemli. Birlik ve beraberliği burada tam net olarak görebiliyoruz. Bu işi bir kişi üstlenmeye kalksa belki bu derecede bu denli güzel yapamaz. Belki maddi olarak bir şeylerini karşılayabilir ama bu derecede maneviyatı yükleyemez. Burada birlik beraberliğin, birlikte bir şeyleri başarmanın maneviyatı da yüklü şu anda. Biz buraya geldik, kendimize de bir şeyler alıp gidiyoruz buraya gelmeyle. Kendi iç dünyamızda da maneviyatımızı arttırıyoruz ve buradan enerji depoluyoruz. Gittiğimiz yerlere de buradaki enerjilerimizi yansıtıyoruz. Bekilli'miz maalesef belediyecilik hizmetlerinde de böyle az da olsa eksik kalmış. Çok da fazla böyle hizmet verilememiş ilçelerimizden bir tanesi. Ama buna rağmen buradaki vatandaşımız AK Partililer olarak bizleri gördüklerinde ciddi şekilde kucaklıyorlar. Sevgi dolu sözlerle bizleri karşılıyorlar ve bizleri çok mutlu ediyorlar. Dua ediyorum ki onlar da mutlu olsunlar. Hem bu dünyada mutlu olsunlar hem de öteki dünyada mutlu olsunlar.
Çok teşekkür ediyoruz. Hazır iftar zamanı geldi, çattı, dualar da yapıldı. Sizleri ben Bekilli halkıyla beraber iftar zevkinden mahrum bırakmayayım. Onların yanına doğru göndereyim.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum Sayın Örk.
Sağ olun, iyi yayınlar.
Sağ olun.